Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün sizlerle beraber yanımda gerçekten bir fiyat performans ürünü olduğunu düşündüğüm TaoTronics SoundLiberty 53 Pro <laughs> adlı kablosuz kulaklığa daha yakından bakacağız.
Ezberledin mi ismini?
<laughs> Evet, ezberledim. Biraz uzundu ama kolay oldu ezberlemek. Şimdi bu ürünü kutusundan çıkartacağım. Önce kutunun içinden neler çıkıyor ona bakacağız. Sonra teknik özelliklerinden bahsedeceğiz ve ilk izlenimlerimi de karşınızda yapmış olacağım. Şimdi dilerseniz hemen videoya geçelim. Şöyle bir kutuyu açalım. İçinden neler çıkıyor bakalım. Önce bir garanti belgemiz var. 24 ay garanti belgesi burada duruyor.
Bu zaten mecbur.
Aynen, burada da bir kullanım kılavuzum var arkadaşlar. Ben genelde deneyimliyorum. <laughs> Kılavuza çok bakmıyorum.
Ama okudum bunu.
Evet, çalıştım dersime. Daha sonra şöyle kutuyu çıkarttığımız zaman turuncu bir kutu karşılıyor bizi. Evet, ilk başta burada kulakçıklarımız var. Böyle değişik boyutlarda var. Kulağınıza uygun olanı seçiyorsunuz. Daha sonra Type-C bir şarj kablom var. Type-C olması çok hoşuma gitti açıkçası. Çünkü benim çoğu ürünüm Type-C ile çalışıyor. Mesela fotoğraf makinem, bilgisayarım. O yüzden çok mutlu oldum.
Bu arada ne diyeceğim sana? Mesela sen buradaki kauçukları hiç deniyor musun?
Açıkçası denemiyorum. Çünkü kulaklığın üzerinde olan genelde uyumlu oluyor kulağıma.
Ben herkese denemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bir küçük belki daha iyi olabiliyor.
Daha iyi sarıyor mu ya da yerleşiyor?
Belki. Denesinler mutlaka.
Tamamdır. Bu arada çektiğin için teşekkür ediyorum sana, kameramanlık yaptırdım bugün. Evet, devam edelim. Burada küçük bir kartçık var arkadaşlar. Bu da şöyleydi. Bu ürünü kayıt ettirirsek garanti süresi uzuyor. Onun dışında burada gene böyle bir kullanım kılavuzları vesaire, nasıl kullanıldığı hakkında bilgiler var. Şimdi gelelim kutumuza.
Aa.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok hoş, sade bir yapısı var. Şurada Type-C şarj girişini görüyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında hemen burada markanın ismi yazıyor. Evet, açtığım zaman kutumu, kulaklıklarımı burada görüyorum. Size daha iyi göstermek adına biraz daha aydınlık bir yere geçtim. Şimdi devam edelim isterseniz. Kulaklıklarımız şöyle mıknatıslı bir yapısı var içerisinde ve çok rahat bir şekilde kutuya yerleşiyor. Şöyle baktığım zaman gerçekten sade ve malzeme kalitesi de benim hoşuma gitti açıkçası. Beklemediğim bir performanstı fiyatına göre. Tam bir fiyat performans ürünü olacak gibi duruyor.
Kaç para diye bir soru geliyor hemen tam bu dakikada.
<laughs> Açıkçası ben bu videoyu çekerken baktığımda 252 TL gibi bir fiyatı vardı ve indirimliydi de aynı zamanda. O yüzden çok hoşuma gitti, fiyatı çok uygun değil mi sence de?
Bence de uygun çünkü 1000 lira, 1500 lira olan rakipleri de var.
Kesinlikle öyle ve dediğim gibi 252 TL gibi fiyata göre gerçekten güzel bir malzeme kalitesi sundu bana. Kutudan bahsedeceğim bu kadar arkadaşlar. Bu arada şarj süresini de burada bahsedebilirim aslında. 500 mAh gibi bir bataryaya sahip ve böylece kulaklıklarla 6 saat bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Kutusuyla birlikte kullanıldığında 30 saat gibi bir kullanım süresi mevcut. Aynı zamanda siyah ve beyaz renk seçeneği olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tarzınız olan modeli seçebilirsiniz. Bu arada şu kısımda LED ışıklar var. Bu da şarj göstergesini bize gösteriyor. Şu şekilde tekrar bir açıp kapatayım. Evet, şimdi gelin beraber telefonumuza bağlayalım. Bluetooth'la bağlanacak çünkü Bluetooth 5.0 teknolojisi kullanıyor. Bluetooth sayesinde telefonumuza bağlıyoruz. Evet, şimdi Bluetooth'la eşleştirmeyi yapalım isterseniz. Ayarlar kısmından hemen Bluetooth'a geldim. Daha sonra kutumu şöyle bir kaldırdığım zaman aşağıda hemen TaoTronics SoundLiberty 53 modeli çıktı ve ona tıklıyorum. Evet, şu an bir ses geldi ve bağlantı kuruldu. İşte bu kadar basit. Şimdi isterseniz deneyimlerimize başlayabiliriz. Bu arada ilk deneyimlerimize geçmeden önce birkaç tane daha özelliğinden bahsetmek istiyorum size. Suya, tere ve toza karşı dayanıklı. Bu da aslında benim için çok önemli. Niye? Çünkü ben çok spor yapıyorum bu aralar ve hani böyle spor... <laughs> Alkış efekti.
<laughs> Alkış.
Çok spor yaptığım için açıkçası benim için kulaklıkta olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi gerçekten bu suya, tere karşı dayanıklılık ve özellikle de kulakta çok iyi durabilmesi. Hani koşarken mesela kulaktan çıkmaması gerekiyor benim için. Onun dışında ben bu üründe dediğim gibi çalışıp geldim. Çalışıp geldiğim için de şöyle de bir şey var. Basları çok kuvvetli oldu. Herhangi bir cızırdama falan yapmadığı söyleniyor ve gerçekten eğer öyleyse çok memnun olabilirim. Bunu da zaten birazdan karşınızda deneyeceğim. Bir de şöyle Instagram'da Pembe Teknoloji'nin Instagram hesabını bu arada takip etmeyi unutmayın. Aşağıda paylaşıyorum şu anda. Orada çok güzel bir ortam oluşturduk ve oradaki arkadaşlarım bana, ya takipçilerim demeyi çok sevmiyorum. <laughs> O yüzden arkadaşlarım diye hitap ediyorum. Orada arkadaşlarım bana şeyi soruyor, işte uygun fiyatlı olsun, işte kablosuz olsun, kaliteli olsun. Öyle bir kulaklık önermemi istiyorlardı ve gerçekten bu kulaklığı önerebileceğimi düşünüyorum. Çünkü gerçekten ilk bakışta hoşuma gitti. Az çok böyle ürünlerden anlıyoruz artık. O yüzden size tavsiye edebileceğim bir kulaklık olabilir. O yüzden sözü daha fazla uzatmadan ilk deneyimlerimize başlayalım. Ne dersiniz? Önce bir müzik dinleyelim, oyun oynayalım. Daha sonra bir YouTube'dan videomu izleyeyim. Bakayım gecikme yapıyor mu yapmıyor mu? Bunları bir test edeyim karşınızda. Ondan sonra da videonun sonunda söyleyeceğim alınır mı alınmaz mı diye.
Evet, şu an. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Normalde aktif gürültü önleyici özelliği yok ama kulaklığı takınca böyle bir şey oldu.
Pasif gürültü engelleyici diyoruz ona.
Evet ve şu an hani gerçekten müzik olmamasına rağmen bayağı bir gürültü kestiğini düşünüyorum. Yani bayağı güzel oturdu kulağa. Şöyle bir saniye. <laughs> Vallahi düşecek gibi gözükmüyor açıkçası.
İyice bir sallasın, ne kadar hızlı. <laughs> Deliriyormuşsun. <laughs>
<laughs> Vuruyormuşum kafamı. <laughs> Düşmüyor yani arkadaşlar şu an. Gayet güzel bir şekilde oturdu.
Mesela şimdi denemek ister misin o küçük kauçuğu? Acaba hangisi daha iyi? Yani bu mu daha iyi yoksa küçük kauçuk mu daha iyi? Çünkü senin kulağın çok küçük.
Evet, istersen deneyebilirim merak ediyorsan.
Dene bence.
Tamam.
Dene bence, dene hemen burada.
<laughs> Tamam, deneyeyim hemen. Bir cumartesi günü ve video çekiyoruz arkadaşlar. Burada büyük patron duruyor. <laughs> Patron bizi çalıştırıyor <laughs> cumartesi pazar demeden. Şimdi bunlar büyükler herhalde. Bu bir tık küçüğü bak. Bunu evet, şunu bence deneyebilirim. Evet, taktım şu an. Bir takayım mı kulağıma? İlkini bir deneyeyim. Bu da güzel gerçekten. Sanki biraz fazla küçük kaldı gibi ama.
Öyle mi?
Evet.
Süper.
Biraz fazla küçük kaldı gibi. Sanki önceki hani standart olan herhalde benim <laughs> kulağıma uyuyor gerçekten. Ya da bu zamana kadar hep kulaklığın üstündeki kulakçıkla denedim ya, herhalde alıştı artık.
Harika.
Yani ben öyle hissediyor olabilirim. Eskisini geri takacağım. Evet, şimdi telif yememesi açısından arkadaşlar karşınızda bir müzik dinlemek istiyorum. Evet, şimdi ilk müzikle başlayalım. Başka bir şarkıya geçelim.
Everything been straight. Wave. I'm in it for keepsake.
Evet arkadaşlar, niye böyle yaptım müzik çalarken? Öyle müzik geldi ki az önce tam böyle basların çok kuvvetli olduğu bir kısma denk geldim ve az önce de size bahsettiğimde demiştim ya, baslar çok kuvvetli, işte cızırtı yapmıyor vesaire. Gerçekten de basları çok kuvvetliymiş. Gayet güzel. Bu arada kendi dinlediğim müziklerle de denemek istiyorum açıkçası.
O zaman şunu söyleyeceğiz. Hangi şarkılar şu ara favorin? <laughs>
Oo. <laughs> Valla Katy Perry'nin Bon Appetit diye bir şarkısı var. Aslında eski bir şarkı ama aşırı seviyorum bu aralar. Emir dinlediği için ondan alıştım dinlemeye, çok seviyorum. Onun dışında Nicki Minaj'ın şarkılarını çok seviyorum ben. Özellikle spor yaparken acayip böyle iyi oluyor. <laughs> Alar'da Plain Jane var böyle. Oo maşallah. <laughs> Böyle bir çektim yapıyor. <laughs> Alara söyle onu çok tatlı. Alara yüzünden de ona biraz sardım. Öyle bayağı aslında müzik listem bayağı bir geniş arkadaşlar. Paylaşmamı isterseniz dediğim gibi Instagram'da takip edin beni, orada paylaşabilirim sizinle. Evet, bir kendi müziklerimi dinleyeceğim.
Telif problemi olduğu için biz duyamıyoruz hiçbir şey.
Tamam, müziğin beklediğim bir kısmı vardı, o yüzden biraz bekledim. Gerçekten <laughs> şokum, çok şaşırdım şu an. Biliyor musun?
Bu fiyatından dolayı mı şaşırdın?
Yani evet, yani asla böyle bir performans beklemiyordum. Gerçekten o kadar temiz geliyor ki ses ve şarkıyı dinlerken yani Hakkı çok kısa bir mesafede şu an bana bir şey söylüyor, oradan duymuyorum. Senin dediğini duymuyorum resmen. O kadar sadece müziği hissediyorsunuz.
Bu arada beni duymamanın verdiği mutluluk yüzünden okundu.
<laughs> Kulaklıkla geziyormuşum ömür boyu. <laughs> Yaşlanınca iyi olabilir. Hayır, gerçekten çok iyi.
Şakaları bir kenara bırakıyoruz. Bu sefer neye geçiyoruz? Tabii ki şarkı kontrolüne. Yani bir sonraki şarkıya nasıl geçeceğim?
Evet.
Bir çağrı geldiğinde nasıl cevaplayacağım?
Aynen. Sezgisel kontroller var arkadaşlar. Onlardan bahsedelim. Şimdi mesela bir şarkıyı başlatmak istiyorsanız veya durdurmak istiyorsanız ikisini de yapmanız gereken ya sağa ya soldaki kulağınıza iki kere çift dokunmak. Çift dokundunuz, şarkı başladı, durdurmak istiyorsanız gene çift dokunuyorsunuz ve şarkı duruyor. Şimdi mesela şarkının sesini açmak istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Sağ kulaklığınıza bas çek yapıyorsunuz. Bas çek, bas çek, bas çek, ses yükseliyor. Aynı şekilde sesini alçaltmak istiyorsanız sol tarafa bas çek, bas çek, bas çek yapmanız gerekiyor. Bir sonraki müziğe geçmek için sağ tarafa 3 kere basıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, bir sonraki müzik. Bir önceki müziğe geçmek için de sol tarafa 1, 2, 3 kere tıklıyorsunuz ve bir önceki müziğe geçiyorsunuz. Evet, bu arada sağ veya sol kulaklığınızda ikisinden birine 2 saniye basılı tuttuğunuz zaman da Siri'yi aktifleştirebiliyorsunuz. Şimdi oyunda gecikme var mı onu deneyeceğim karşınızda. Daha sonra da YouTube'da bir videomu izlemek istiyorum.
Bu arada sen vurdulu kırdılı oyun oynuyorsun yani.
Oynuyorum. Bu aralar çok oynayamıyorum açıkçası. O yüzden aslında bir tane oyun var. Güzel Evim diye.
Ne diyeyim?
<laughs> Call of Duty'den Güzel Evim'e geçtim bu arada. <laughs> Böyle dekorasyon yapıyorsunuz. Dekorasyon yaparken de böyle neyse oyun başladı. Bu patlama ve coşku efektlerinde oyunda böyle bir tık gecikme olabiliyor arkadaşlar. Bu benim zaten çoğu kulaklıkta aslında gördüğüm bir durumdu. O yüzden bundan da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Şimdi YouTube'da videomu izleyeceğim. Bakalım orada performans nasıl?
Evet arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Oyundaki gibi değil, YouTube'daki videoda daha iyi performans sunduğunu söyleyebilirim. Orada hani hiç anlayamadım ben açıkçası izlerken. O yüzden buradaki performansını beğendim.
Evet, şu anda sesim umarım güzel geliyordur. Bayağı uzaktayım. Algılıyor mu acaba? Kalitesi nasıl?
Evet arkadaşlar, bugün TaoTronics SoundLiberty 53 Pro adlı kulaklığı sizlerle beraber inceledik. Kutusundan çıkardık, özelliklerinden bahsettik, ilk deneyimleri de yaptık. Ve gerçekten şu anki yüzümdeki mutluluğu görüyorsunuz. Neden? Çünkü hem uygun fiyatlı ve fiyatına göre başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yani sizlere tavsiye edecek bir kulaklık buldum diyebilirim. Uygun fiyatlı ve kaliteli bir kulaklık istiyorsanız neden olmasın ki diyorum. Memnun olacağınızı düşünüyorum. Zaten kullanıcıları tarafından da çok beğenilen bir kulaklık. Dediğim gibi dersime çalışıp gelmiştim. Araştırdığım kadarıyla da gerçekten sevilen, beğenilen bir kulaklık. Benden de geçerli not aldı diyebilirim. Fiyat performans ürünlerine bir yenisini daha ekledik. Eğer siz de bu videomu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorumları aşağıya bekliyorum. Tüm yorumlarınızı okuyorum ve cevap veriyorum biliyorsunuz ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.